Facebook'tan, Instagram'dan hepinize selamlar, saygılar. Atlantis ötemiz sonsuz. Canlı yayında bolluk bereket meditasyonunda sizlerleyiz. Haydi bakalım. Bolluk bereket meditasyonu. Kendinize rahat bir yer bulduysanız gözlerinizi kapatınız ve şimdi hayatınıza kolaylıkla bolluk bereket çekmek meditasyonunu yapalım. Helalinden bolluk bereket içinde yaşamak meditasyonu yapalım. Size ve bütün evrene huzur ve mutluluk getiren bolluk bereket meditasyonu yapalım. Bir köy hayal edin. Herkes evini hayvanların sırtına yüklemiş, arabalara yüklemiş, huzursuz ve mutsuz ve üzgün ve perişan köyü terk ediyor. Oysa köyün sırtını verdiği tepeye bakın, nasıl da gümbür gümbür, gürül gürül akan bir şelale var. İnsanlar perişan, İnsanlar için için kan ağlıyor. Kıtlık gelmiş. Yiyecek kıtlığı. Kıtlık gelmiş. Huzur, mutluluk kıtlığı. Terk ediyor insanlar. Bir bir köyden çıkıyorlar.
Bu köyü hayal ediniz. Ne berbat bir şey. Bakın şimdi köy boşaldı ve dev karıncalar çıkıyor. Attan 2 kat daha büyük korkunç karıncalar. Karıncalar toplanıp bu köyü istila edecekler. Bunun için bir araya gelmeye çalışıyorlar. Ben susayım, bu manzarayı hayal edin. Bu korkunç dev karıncaların bu köye zarar vermesini engelleyelim. Bu perişan insanların köylerinde mutlu, bolluk, bereket içinde huzurlu yaşamalarına vesile olalım. Nasıl yapalım? Gidip bu insanların atlarının önünde dursak, hadi atlarınızı geri çevirin, malınızı, mülkünüzü köyünüze geri götürün, evinize yeniden yerleşin dersek, huzursuzluk, mutsuzluk, kıtlık gelmişti köyümüze. Gidip şimdi köyde ne yapacağız ki? Diyorlar size. İkna edemiyorsunuz. Ve diyorlar ki, öyle biri vardı ki köyde, kıtlık bilincini öyle bir şekilde işledi ki bize, biz de kurban rolü oynadık. Kurban rolünü çok sevdik. Açız, perişanız, neler çektik be dedikçe bundan keyif aldık. Ne acılar çekmişiz, ne perişanız dedikçe kendimizi rahat hissettik. Oysa böyle dedikçe daha da batmışız. Bunu bize söyleyen, bunu bize öğreten biri vardı köyde. Biz çıktık, o kaldı köyde. O da bundan sonra kim gelirse biliyoruz ki ona da ne çektin be, ne acılar çektin be Deyip deyip onun da enerjisini düşürecek. Biz şimdi köye geri dönsek bile enerjimizi hep o geri aşağı çekecek. Bakın hiç kimseyi ikna edemediniz. O zaman şöyle deyin. Ey ruhum, lütfen şu anda Manisa ve İzmir'in orta yerinde bulunan 1517 metre yüksekliğindeki Kaf Dağı'na beni götür. Ve ey ruhum, lütfen şu an köylerini terk eden bu insanların ruhlarına da söyle. Onların ruhları da Kaf Dağı'na gelsin. Ey ruhum, benim bedenimi de Kaf Dağı'na götür. Onların ruhlarına söyle, onların fizik bedenlerini, onların ruhları Kaf Dağı'na götürsün. Ve şimdi Manisa Kaf Dağı'ndayız. 700. metrede. Dağın yarı yükseltisindeyiz. 1517 metre yüksekliğinde dağ. Kayalarda, otlarda, çalılarda, ağaç dallarında binlerce, on binlerce, tüm ormanda milyarlarca çiğ damlası var. İçlerinde zümrüt anka yavruları. Çiğ damlaları onlar için bir yumurta, onlar için bir anne rahmi. Ve şu anda bu köylerini boşaltıp giden üzgün insanlara bu çiğ damlalarının içindeki zümrüt ankaları gösterin. Bakın deyin onlara. Siz bir zamanlar zümrüt ankaydınız. Sizin kafanızı şişiren, kafanızı bir sürü olumsuzlukla dolduran insanlar size zümrüt anka olduğunuzu unutturdu. Çaresizlikle tepeden tırnağa doldurdu sizi. Kıtlık bilinciyle tepeden tırnağa doldurdu. Ve zümrüt anka olduğunuzu da unuttunuz. Haydi şimdi size zümrüt anka olduğunuzu hatırlatayım. Bakın bu çiğ damlaların içine, içindeki zümrüt ankalara. Hatırlayın kendinizi bir zamanlar zümrüt anka iken. Köyünü terk edenlerin bu zümrüt ankalara baktıklarını ve kendilerinin bir zamanlar zümrüt anka olduğunu hayal ettiğini, o zamanları hatırladığını görün.
Ve şimdi 800, 900, 1000, 1100. metreye çıkalım. Aralık ayının son günü. Hava buz gibi. Çiğ damlaları buz damlalarına dönüştü. Ağaçlarda yüzlerce belki binlerce buz damlası var. Dallardan sarkıyor. Hani evinizdeki avize gece ampulün etkisiyle nasıl parlarsa, ağaçlardaki bu buz damlaları 12 vaktinin güneşiyle öyle parlıyor. Ayaz var. Ve köylerini terk eden bu insanlar çiğ damlalarında zümrüt anka olduklarını hatırladılar. Şimdi de buz damlası içinde zümrüt anka olduklarını hatırlasınlar. Mücevherat var her bir dalda. Safir, lal, zümrüt, elmas. Her birinin içinde birer zümrüt anka var. 700. metredeki o çiğ damlaları şimdi buz damlasına dönüştü. Yani bu buz damlaları anne rahmi ya da zümrüt anka yumurtası. 1200, 1300, 1400. 1500. metreye çıkalım. Hava çok daha soğusun. Soğukta buzlar kırılır, çatlar, uzaklaşır birbirinden, genleşir. Kar kristali görüntüsü alır. Bakın artık buz damlaları yok. Onun yerine ağaç yapraklarında 3 santim kalınlığında kar görüntüsü var. Zümrüt anka rahimlerinden zümrüt anka çıktılar. Zümrüt anka yumurtalarının kabukları kırıldı, kara dönüştü. İçlerinden zümrüt ankalar çıktı. Ve köylerini terk edip buraya getirdiğiniz insanlar şimdi bu zümrüt ankaları gördükçe kendilerinin de omuzlarından kanatlar çıktığını hayal etsinler. Kendilerinin de zümrüt anka olduğunu hayal etsinler. Siz de kendinizin zümrüt anka olduğunuzu hayal ediniz. Ben susayım. Bir dakika hayal edin. 1517. metrede gök kubbeye Kaf Dağı'nın en yakın noktasında gökyüzünde milyarlarca zümrüt anka ve siz ve köylerini terk edenler, onlar şimdi birer zümrüt ankaya dönüştüklerini hayal etsinler. Sizler de hayal ediniz. Bir dakika.
Ve şöyle deyiniz. Ey Yüce Allah'ım, lütfen ömrüm boyunca bedenime ve ruhuma bolluk, bereket enerjisi akıt, doldur, depola. Helalinden bolluk, bereket olsun. Bana ve bütün evrene huzur ve mutluluk getiren bolluk, bereket olsun. Bankaların dahi kabul edemeyeceği kadar çok para olsun. Ve ey Yüce Allah'ım, bütün kalbi temiz varlıkların bolluk bereketine beni vesile yap. Amin. O milyarlarca Zümrüt Anka'ya ve oraya gelen o köylülerimize ve sizlere Yüce Allah'ın bolluk bereket nurunun aktığını hayal ediniz. Siz bu bolluk bereketi hayal ettiğinizde o terk edilen köy gelsin gözünüzün önüne. Güneş doğdu köye. Şelale daha bir gürül gürül ve berrak akmaya başladı. Kırmızı gelincikler ortaya çıktı ilkin. Yeşil çimenler arasından. Doğa canlandı. Köy artık yemyeşil. Çiçekler çıktı. Ve köyün kurumuş gölü, bakın, karlardan su topladı. Eriyen karlar su doldurdu. Ve bakın, köyün yolu karla kaplıydı. İş makineleri köyün yolunu açıyor, karı temizliyor. Ilık bir bahar başladı. Siz Kaf Dağı'nda dua ederken, Kaf Dağı'na götürdüğünüz insanların hayatlarına bolluk bereket akıyor. Yüce Allah'ın nuru Kaf Dağı'nda sizin bedeninize akarken o köyün üstüne akıyor. Ve köyün bir ucundan diğer ucuna bir gök kuşağı köprü halini aldı. Gökyüzünden Yüce Allah'ın nuru bu gök kuşağından köye akıyor.
Ve kambur bir kadın köyü terk ediyor. Köyün bu güzelliği, bu bolluk bereketi, bu neşesi, bu cıvıltısı bu yaşlı kadını rahatsız etti. Bütün köylü gitmişken buraya saklanmıştı. Bu kadar güzel, ılık bir bahar gelince bu köy ona fazla geldi. Daha fazla saklanacak yer bulamadı. Kendine başka bir karanlık yer bulmak için bu aydınlık köyden şu anda bohçasını aldı, uzaklaşıyor. Ve siz Kaf Dağı'ndan Yüce Allah'ın nurunun sizlere ve bütün zümrüt ankalara aktığını hayal edin. Siz onu hayal ederken oraya götürdüğünüz köylülerinizin köyü canlanıyor. Karlar pıt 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 eriyip küçük küçük kanallarla aşağı akıyor. Dereler oluşturdular. Bakın, o dev karıncalar çoktan yok oldu. Yerine küçük sevimli karıncalar çıktı topraktan. Yiyecek arıyorlar. Ekmek buldular kendilerine, bakın. Bu köyün yanına bir de deniz geldi. Deniz yoktu az önce. Ve denizin engin mavisinde kocaman bir gemi var. Gemiye yaklaşın bakın, güvertesinde fırından yeni çıkmış tazecik ekmekler, ekmek kokuyor, köye ekmek taşıyor. Sıcak ekmekler, kokulu ekmekler. Köye bereket geldi. Ve bakın, denizin dalgasından sahile emekleyen binlerce bebek. Mutlu, neşeli, sağlıklı, kimisi hızlı hızlı geliyor emekliye emekliye. Ve bebekler henüz köye ulaşamadı, sahildeler. Ve köyde hiç kimse yok. O da ne? Hiç kimse yok. Yine de upuzun bir piknik masası var. Üzerinde her çeşit yiyecek, içecek. Kırmızı kadehlerde bakın, ab-ı hayat var. Fatma anamızın elleriyle doldurulmuş ab-ı hayat.
Bizler Kaf Dağı'nda dua ederken, bolluk bereketimizi isterken hayatımız bunlarla doluyor. Kelebeklerin uçtuğunu hayal edin. Onların bakın, ses verin kanat seslerine. Kuşların seslerine bakın. Yapraklar, yerden çıkan su pıt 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 damlacıkları ve köpükleri, doğa konuşuyor. Doğanın sesini duymanın huzurunu biliyor musunuz? Şimdi bu huzuru alın. İnsan yok, doğanın sesi var. Aha, insan da var. Bakın otobüsler geliyor. Otobüsler insan dolu. Hepsi bembeyaz giyinmiş. Gerdanlıklarına, kollarına bakın. İncilerle, mercanlarla süslü. Mücevher takılı bütün zinet eşyaları. Her tarafları mücevher dolu. Ve kimileri kucak kucak mücevher taşıyor otobüsten inince. Bazılarının kucağı yiyecek içecek dolu. Hepsi de gül kokuyor, gül yağı, gül suyu dökmüşler. Sofra başına oturuyorlar. İçlerinden bir kadın kucağında bembeyaz pirinç taneleri avucuna alıp onları tarlaya atıyor. Salıncaklar kuruluyor bir tarafta ağaçların gölgelerinde. Hamaklar kuruluyor, kilimler seriliyor. Herkes güzelliğin değerini anlıyor. Huzur var. Güzelliğin kıymetini anlayanlar var burada. Ve birbirlerinden uzaklaşmıyorlar. Uzaklaştıklarında neşeleri azalıyor. Bir arada olmanın kendilerine huzur verdiğini biliyorlar. Bir aradalar. Bir arada olmak onlara iyi geliyor. Ama yine de etrafta ev yok.
Herkes birinin gelmesini bekliyor. Bakalım kim o gelecek biri? Ve siz Kaf Dağı'nda milyarlarca zümrüt ankayla Yüce Allah'a bolluk bereket için dua ederken, Yüce Allah'ın sizin hayatınıza bolluk bereket getirmesi için dua ederken, bu köye ak saçlı, ak sakallı, ihtiyar bir büyüğümüz geliyor. Hızır Aleyhisselam. Herkes onu görünce selam durdu. Herkes teşekkürlerini ona sundu. Herkesin yüzünde bir huzur, mutluluk. Ve Hızır Aleyhisselam onlara diyor ki, haydi gelin. Köyün sol yanından ilerliyorlar. Herkes Hızır Aleyhisselam'ın arkasından gidiyor ve güzel bir çimenliğe geldiler. Herkesin evi aynı büyüklükte, aynı güzellikte ve herkesin bahçesi çitlerle çevrili. Kimse kimsenin hayatına karışmasın diye bu çitler. Ve doğayla uyumlu bu çitler. Haydi evinizi hayal edin. Ve bunun dışında hayatınıza hangi bolluk bereketi çekmek istiyorsanız şu an size kalmış. Gidin, evinizi seçin, huzur içinde oturun ve ne kadar, ne kadar, ne kadar hangi güzelliğe sahip olmak istiyorsanız bir dakikada onu görün.
Her biriniz Kaf Dağı'nda birer zümrüt anka. Ve şimdi oradan gelin. Şu an oturduğunuz koltuğunuza. Eviniz, hayatınız, ömrünüz. Bütün güzelliklerle, dilediğiniz güzelliklerle dolsun. Amin. Ve gözlerinizi açınız. İnşallah bu bolluk bereket meditasyonu hepinize hayal ettiğiniz bütün güzellikleri getirsin. Amin. Bu canlı yayını kapatıyorum. Instagram'da ve Facebook'ta canlı yayın başlatacağım. Bu başlatacağım canlı yayında bolluk bereket çalışması değil, sizlerin şifanıza vesile olmak çalışması yapacağım. Eğer tanıdığınız kanserli kitlesi olan biri varsa, skolyozu olan biri varsa, herhangi bir rahatsızlığı olan biri varsa söyleyin. Refik Korkmaz canlı yayın şimdi başlatacak. Canlı yayına katılsın. Eğer canlı yayına katılmak isterse canlı yayında kendisinin şifasına vesile olurum. Yok, canlı yayına katılmak istemiyorsa bizi dinlerken inşallah şifasına vesile olurum. Haydin bakalım. Arkadaşlar bu arada 2 Nisan 2022 Cumartesi. 2 Nisan dediğimiz 12-13 gün sonra. Stuttgart'tayız. 2 Nisan Cumartesi Stuttgart'ta tanıtım seminerimiz var. Tanıtım amaçlı. Pazar günü de birinci modül eğitimimiz var. Siz tanıtım seminerinden mutlu kalırsanız, muazzam bir eğitimmiş, o zaman ben eğitim alayım derseniz pazar günü eğitime katılabilirsiniz. 2 Nisan Cumartesi Stuttgart'ta tanıtım, 3 Nisan Pazar Stuttgart'ta eğitim var. Ve Avrupa'nın diğer şehirlerinde de eğitimlerimiz ve tanıtımlarımız var. Bunları size duyuracağım. Şu an belli olanlar Frankfurt ve Köln, 3 şehir. Stuttgart, Frankfurt, Köln.
Avrupa'dan bizi izleyen değerli arkadaşlarımız, sizlerleyiz.